Herkese merhabalar. KuCoin Türkiye'nin YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Mart günlerden salı, hep birlikte kripto para piyasasını değerlendiriyor olacağız. Başlamadan önce belirtmeliyim ki pazar günü yayınladığımız KuCoin Call videosunun içerisinde etkinliğimiz hala daha devam ediyor. Bugün saat yirmi üç elli dokuzda sonlanacak ve ben yarın hem sizlere yeni bir sürprizle geleceğim hem de aslında pazar günü başlattığımız etkinliğin sonuçlarını açıklıyor olacağım. Haydi başlayalım o zaman. Endekslere baktığımızda dün BIST yüz tarafında, yani kendi ülkemizde yataya yakın negatif bir kapanış gördük. Diğer yandan A B D'ye geçtiğimizde Dow Jones yataya yakın pozitif, S and P e, binde yedi oranında yükselişte ve Nasdaq yüzde bir nokta otuz bir oranında yükseliş ile günü kapattı. Açık olan Asya piyasalarına baktığımızda seyrin biraz karışık olduğunu görüyoruz. Ancak özellikle Japonya tarafında Nikkei binde yedi hatta binde sekize yakın yukarıda seyrediyor. Emtialara baktığımızda altın bin dokuz yüz yirmi iki dolar, gümüş yirmi beş dolar ve Brent petrol ise yüz sekiz dolar seviyelerinde. Dövize geçtiğimizde dolar T L paritesi yatay on dört nokta seksen iki ve Euro T L paritesi ise yine yataya yakın hafif pozitif, e, on altı nokta yirmi yedi seviyelerinde diyebiliriz. Kripto para piyasasına baktığımızda Bitcoin sabah saatlerinde son yirmi dört saate kıyasla binde sekize yakın yükselişte ve kırk yedi bin beş yüz yirmi dokuz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Diğer yandan Ethereum üç bin üç yüz doksan sekiz dolar ve K C S de yirmi nokta otuz altı dolar seviyelerinde. En çok kazandıranlara baktığımızda E O S U S D T paritesi yüzde yüz otuz altılık bir yükseliş yaptı ve F C L yüzde doksan üç, Waves ise son yirmi dört saatte yüzde kırk dokuz oranında yükseldi. Kripto para haberlerine baktığımızda ilk haberimiz Grayscale'den geliyor. Grayscale bildiğiniz üzere G B T C olan, e, fonu için, e, bir başvuru yaptı. Grayscale Bitcoin Spot E T F'ini, e, aslında kurmak istiyor. Bununla ilgili de, e, sürekli S E C tarafından, e, erteleme kararı alıyor. İlk başvurusunun ardından ertelemeler geldi ve şu anda aslında beklenen, e, Temmuz ayı içerisinde bununla ilgili bir sonuca varılması ve S E C eğer ki, e, Grayscale'in bu talebini reddedecek olursa Grayscale C E O'sundan yapılan bir açıklamaya göre kendileri bu konuda yasal yollara başvurmayı düşünüyorlar. Yani baktığımızda aslında S E C ve Grayscale arasında ilerleyen dönemlerde işler Grayscale'in istediği gibi gitmezse bir davaya tanıklık edebiliriz. Diğer haberimiz Vietnam'dan. Vietnam hükümeti, e, kripto para regülasyonları için bir yasal çerçeve oluşturmaya başladılar. Bu yasal çerçevede ilk başta dikkat çekenler Üç tane aslında bakan ve Merkez Bankası bir arada çalışacaklar. Bu üç bakan, e, Maliye Bakanı diyebiliriz, e, Minister of Finance şeklinde geçiyor. E, Adalet Bakanı ve Bilgi ve İletişim Bakanlıkları. Bu üç bakanlık Merkez Bankası ile birlikte çalışarak kripto paralar ile ilgili yasal bir çerçeve oluşturmaya çalışıyorlar. Hali hazırda regülasyonlarla ilgili gelişmelerinde hızla devam ettiğini söylemek mümkün. Yine A B D tarafından bir haberimiz var. E, dün aslında e, Biden iki bin yirmi üç bütçe için talepte bulundu. Bununla ilgili de çeşitli komisyonların da kendince talepleri olabiliyor. Baktığımızda Emtia Vadeli İşlemler Ticaret Komisyonu yani C F T C kendilerine ek bir bütçe talebinde bulundular. Bunun sebebi de dijital varlıkların değerlendirilmesi için ek eğitim kaynağı talep ediyorlar. Özellikle regülasyonun da yaklaştığını, e, A B D tarafında da düşünürsek kripto para kullananların da bir kısmının aslında emtia gözlemcisiyle değerlendirilmesi gerektiğini, yani bu komisyon tarafından değerlendirilmesi gereken risklere maruz kaldıklarını düşünüyorlar. Bu sebeple de dijital varlıklarla ilgili alanlarda kendilerini eğitmek ve sonra da aslında halkı eğitmek ve bu çerçevede bir regülasyon oluşturabilmek amacıyla ek bir bütçe talebinde bulundular. Rusya'dan bir haberimiz var. Bildiğiniz üzere Rusya zaten, e, artık Ukrayna ile yaşadığı savaş esnasında kripto varlıklara olan ilgisini daha sık dile getirmeye başlamıştı. E, burada yine bir haber geldi. Madencilikle ilgili bu sefer, e, Rusya'da madenciliğin en hızlı şekilde aslında, e, legalleştirilmesi planlanıyor. Burada da söylenen bu yine yasal bir aslında regülasyon haberi diyebileceğimiz bir haber. Madencilik kısmında hızla bir regülasyon adımı atılması gerektiği belirtiliyor. Bununla ilgili de ilerleyen dönemlerde de aslında kripto varlıklarla ilgili de Rusya'dan, e, regülasyon adımları görebiliriz ki kendileri zaten geçtiğimiz günlerde belirttiğimiz haberlerde de buna oldukça yakın olan ülkelerden bir tanesi. Son haberimiz ise aslında Luna Foundation'dan geliyor. Bildiğiniz üzere, e, Luna'nın kendi aslında vakfı diyebiliriz. Kendileri bir milyar dolar değerinde Bitcoin aldılar. Özellikle bu geçtiğimiz gün, hatta dün yaşadığımız fiyattaki yükselişin buna bağlı olabileceği de çoğu yerde haber olarak geçiyor. Sadece buna mı bağlıdır? Hayır, ama bunun etkisi var mıdır? Kesinlikle. bir milyar dolar değerinde Bitcoin alımı Luna Foundation tarafından gerçekleşti. Haftalık olarak yayınlanan dijital varlık, e, fon akışlarını inceliyor olacağız şimdi. Burada gördüğünüz üzere fonlara bir giriş söz konusu ve bu giriş miktarı Aralık ayının, yani iki bin yirmi bir yılının Aralık ayının ortasından bu yana yaşanan en büyük giriş yüz doksan iki nokta beş milyon dolar değerinde ve bunun en büyük kısmını doksan yedi nokta sekiz milyon dolarla Bitcoin oluştururken Arkasında sürpriz bir isim var. Ee, Bitcoin'i seksen yedi milyon dolar ile Solana takip ediyor ve onu ise on milyon dolar ile Ethereum takip ediyor. Ethereum tarafında hem aylık hem yıllık periyotta çıkışların çok olduğunu görmüştük. Bu bağlamda on milyon dolarlık giriş Ethereum için görece zayıf bir değer olsa da yine pozitif olarak yorumlanabilir. Bildiğiniz üzere bu veriler gecikmeli veriler, yani yirmi beş Mart tarihinde alınmış olan veriler. Piyasadaki yukarı yönlü hareketi aslında destekleyen faktörlerden bir tanesinde kurumsal alımları olduğunu bu verilere bakarak söylememiz mümkün olabilir. Diğer yandan Solana için de oldukça pozitif bir seyir olduğundan bahsetmek lazım. Glassnode tarafından yayınlanan günlük borsa akışlarına baktığımızda Bitcoin tarafında iki yüz dokuz milyon dolar değerinde bir çıkış, Ethereum tarafında yüz altmış bir milyon dolarlık çıkış ve Tether tarafında da elli altı hatta elli yedi milyon dolara yakın borsalara giriş olduğunu görüyoruz. Bitcoin ve Ethereum tarafındaki çıkışları pozitif yorumlayabiliriz. Tether'deki giriş görece zayıf olduğu için bunu da nötr olarak yorumlayalım. Teknik analize geçmeden önce Bitcoin'e ait bugün iki adet zincir verisine değineceğiz. Bunlardan bir tanesi madencilerin pozisyon endeksi olarak geçiyor. Bu veriyle ilgili detaylara yine siz de CryptoQuant üzerinden oluşa, ulaşabilirsiniz. Ancak bu verinin, e, oluşumundan sonra bizim nasıl yorumlayacağımıza ben kısaca değineceğim. Bu veriye göre verinin değeri arttığı zaman satış yönlü bir baskı oluşturabileceğinden bahsediyorlar. Neden? Çünkü aslında bu madencilerin durumunu bize anlatan bir veri. Baktığımızda bu verinin son dönemlerin en yüksek seviyesine geldiğini görüyoruz dün itibariyle. E, bu bağlamda satış yönlü bir baskı oluşturabilir. Ancak kimi zaman da gördüğünüz üzere boğa dönemlerinde başlangıçlarda çok yüksek oranlarda madenciler tarafından borsalara giriş yapılmış olsa da, e, direkt satış yönlü bir, e, etki olmadığını da görebilirsiniz. Örneğin burada, ancak genel olarak baktığımızda mesela burada fiyatta bir düşüşe sebep olmuş. Burada yine bir, e, düşüşe sebep olmuş ve aslında son dönemlerde de bu veri oldukça yatay seyrediyormuş. Yine dün itibariyle oldukça yüksek bir giriş var. Belki madenciler tarafından satış yönlü minik bir baskı gelebilir diyelim. Bir diğer zincir verimiz ise M V T Golden Cross olarak geçiyor. M V T sinyalin değiştirilmiş hali diyebiliriz. Yeşil alanlar görece fiyatın çok ucuz olduğu ve aslında aşırı da satım olduğunu bize gösterirken kırmızı bölgeler ise fiyatın artık ısındığını ve aşırı alım bölgesinde olduğumuzu bizlere anlatıyor. Bu veri gördüğünüz üzere geçtiğimiz dönemlerde en yüksek Kasım ayında aslında zirveye ulaştığımız dönemlerde ne kırmızı alana girmiş ne sonrasında da aslında yeşil alana girmiş. Ancak kendi içerisinde belirli bir trende olduğunu zaman zaman söylemek mümkün. Baktığımızda yatay bir seyri var. Şu anda da bu yatayın üst kısmına doğru bir ilerleyişi var M V T Golden Cross'un.
Bu verinin yukarı yönlü hareket ediyor olması, kırmızı alana girmiş olması dediğimiz gibi, e, daha fazla aslında aşırı alım olduğunu ve yakında bir düzeltmenin gelebileceğini, yani bir zirveye ulaştığımızı bize anlatır. Ancak tabii ki burada, e, gördüğünüz üzere son dönemlerde veri birazcık uyumsuz hareket etmiş diyebiliriz. Ama yine de değerlendirmekte fayda var. Yeşil alana oldukça yaklaşmıştık. Aslında burada gördüğümüz, e, otuz beş otuz üç bin dolar arasındaki dip ile birlikte şu anda da tekrar bir yükseliş ivmemiz var. Bu yükseliş ivmesinin devam etmesi fiyatın da yukarı yönlü gidebileceği konusunda bize sinyal veriyor. En azından orta ve uzun vadede diyebiliriz. Bitcoin'in teknik analizine geçtiğimizde gördüğünüz üzere buradaki minör yükselen kanalımızın içerisinde fiyatlanıyoruz. Dün bahsetmiştik, bu kanalın üst bandından bir tepki aldık. Satış tepkisi şu anda kırk yedi bin altı yüz elli iki dolar seviyelerindeyiz. Gördüğünüz üzere burada yedi günlük ortalamamızda şu anda kırk yedi bin üç yüz seksen dokuz dolar seviyelerine denk geliyor. Buranın üzerinde günlük olarak kalabiliyor olmak fiyatı yukarı yönlü götürecek etmenlerden bir tanesi. Ancak kanal üst bandımıza denk gelen kırk sekiz bin beş yüz kırk sekiz bin üç yüz dolar seviyeleri bizim için önemli. Burası önemli bir direnç olarak çalışıyor. Bu direncin kırılması durumunda elli bir bin dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Olası aşağı yönlü hareketlerde yedi günlük ortalamamız en yakın desteğimiz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda kırk beş bin beş yüz kırk beş bin yedi yüz dolar bandına kadar bir geri çekilme hareketi görmemiz mümkün olabilir. Ethereum'un teknik analizine geldiğimizde ise Ethereum'da da dün bahsetmiştik. Burada bulunan direncimizin, direncimizden bir satış tepkisi yine gördük. Şu anda bu direncin hemen üzerinde üç bin dört yüz dokuz dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En azından dört saatlik periyotlarda buranın üzerinde bir kalıcılık görebilirsek iki adet en azından kapanış şeklinde düşünebilirsiniz dört saatlik periyotta. O zaman fiyatın üç bin beş yüz altmış yedi ve arkasından da üç bin altı yüz elli dolar seviyelerine doğru hareket ettiğini görmemiz mümkün olabilir. Ancak buradan bir geri çekilme görecek olur isek o zaman üç bin iki yüz kırk bir dolar seviyesi Fibonacci'nin orta bölgesi en yakın desteğimiz. Bu desteği kaybetmemiz durumunda kademe kademe üç bin yüz ve arkasından da üç bin on dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme gelebilir. Kadena'nın teknik analizine geçtiğimizde Kadena alçalan trendini yukarı yönlü kırmış ancak buradan hızlı bir ivme alamamıştı. Yatay kanalının içerisinde fiyatlanıyor. Kanal orta bandının üzerine denemeler yapmış olsa da bu kanal orta bandının üzerinde bir günlük kapanış sağlayamadı. O yüzden de şu anda aslında altı nokta doksan yedi dolar seviyelerinde fiyatlanıyor diyebiliriz. Geri çekilmelerde şöyle gösterelim. altı nokta kırk üç altı nokta kırk beş dolar bandı bizim için önemli bir destek. Bu desteği kaybeder isek beş nokta doksan beş dolar seviyelerine kadar bir geri çekilme gelebilir.
Burada gördüğünüz kanal orta bandımız yedi dolar seviyeleri, yedi doların üzerinde günlük bir kapanış ya da en azından dört saatlik periyotlarda iki adet kapanış görmemiz durumunda ise yukarı yönlü hızlı bir hareket görmemiz mümkün olabilir. Bu yukarı yönlü harekette de kanal üst bandımıza doğru bir hareket olabilir. Bu da sekiz nokta yirmi yedi dolar seviyelerine aşağı yukarı denk geliyor diyebiliriz. Solana'nın teknik analizine geçtiğimizde Solana'yı dört saatlik periyotta inceliyoruz. Gördüğünüz üzere Bollinger Bandı'nın içerisinde fiyatlamasını sürdürüyor. Şu anda yüz on dolar seviyelerindeyiz. En yakın direncimiz Bollinger'ın üst bandına denk gelen yüz on üç dolar seviyeleri. Eğer bu yüz on üç doları yukarı yönlü kırabilirsek o zaman yüz on yedi dolar seviyelerinde bulunan direncimize doğru bir fiyat hareketi görmemiz mümkün olabilir. Olası geri çekilmelerde yüz beş dolar seviyesi en yakın desteğimiz. yüz beşi aşağı yönlü kırmamız durumunda kademe kademe yüz üç dolar ve doksan yedi dolar seviyelerine kadar geri çekilmeler gelebilir. doksan yedi doların altında da Bollinger alt bandımıza da denk gelen doksan dört dolar seviyesi destek olarak bulunuyor diyelim. Eğer ki Bollinger'ı yukarı yönlü kırabilirsek, gördüğünüz üzere yani yüz on üç doları yukarı yönlü kırabilirsek kademe kademe yüz on yedi dolar ve aslında arkasından da yüz otuz dolar seviyelerine kadar bir fiyat hareketi izlemek mümkün olabilir. AVAX'ın teknik analizine baktığımızda AVAX'ı da dört saatlik periyotta inceliyoruz. doksan dört dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. En yakın direncimiz doksan yedi dolar seviyelerinde bulunuyor. Eğer bu doksan yedi dolar seviyelerinde bulunan direnci yukarı yönlü kırabilirsek kademe kademe doksan sekiz nokta yetmiş yedi dolar ve arkasından da aslında şöyle de gösterelim yüz üç dolar seviyelerine kadar bir fiyat hareketi gelebilir. yüz dolar AVAX'ta da psikolojik olarak önemli bir eşik olarak düşünebiliriz aslında. O yüzden yüz dolar seviyelerinin üzerindeki hareketlerde fiyat hareketi yukarı yönlü biraz daha hızlanabilir. Peki ya aşağı yönlü hareketlerde takip etmemiz gereken önemli seviyeler ne diye merak ediyorsanız burada da aslında yükselen kanalımızın orta bandına denk gelen ve aynı zamanda Fibonacci'nin yüzde yetmiş sekiz virgül altmışlık düzeltmesine denk gelen doksan dolar seviyesi bizim için önemli bir destek. doksan doları kaybetmemiz durumunda seksen dört nokta kırk beş dolar, hatta seksen dört nokta kırk bir seksen dört nokta kırk beş dolar bandına doğru bir geri çekilme gelebilir. Burası Fibonacci'nin yüzde altmış bir virgül seksenlik düzeltmesi bizim için oldukça önemli. Neden? Çünkü bu düzeltmenin altında kaldığımız durumlarda fiyat hareketinde aşağı yönlü derinleşmeler görmüşüz. O yüzden seksen dört nokta kırk bir seksen dört nokta kırk beş dolar bandı bizim için en kritik destek seviyesi diyebiliriz. Burada baktığımızda şu anda M A C D'nin alım yönünde verdiği sinyalini hala daha koruduğunu görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde KuCoin'de listelenen Biconomy yani Bico'nun teknik analizine bakıyor olacağız şimdi.
Bico'da majörde bir alçalan trendimiz vardı. dört saatlik periyotta bakıyoruz. Günlük periyotta bu alçalan trendi yukarı yönlü kırmayı başardık. Şu anda bir nokta altmış yedi dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. En yakın direnci bir nokta yetmiş dolar seviyeleri. Eğer bu bir nokta yetmişi yukarı yönlü kırmayı başarır isek bir nokta seksen dört dolar seviyelerine kadar hızlı bir yükseliş görmemiz mümkün olabilir. Aşağı yönlü hareketlerde ise hem bu minördeki yükselen trendine hem de alçalan trendinin üzerine denk gelen bir nokta elli yedi dolar seviyeleri oldukça önemli bir destek. bir nokta elli yediyi kaybetmemiz durumunda kademe kademe bir nokta kırk dokuz ve arkasından bir nokta kırk dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme izleyebiliriz. Stokastik R S I'ye baktığımızda aslında aşırı alım bölgesinden çıkmış ve şu anda, e, normal seviyelerin içerisinde geziyor. Buradan bir dönüş görebilirsek fiyatta da yukarı yönlü daha hızlı bir hareket görmemiz mümkün olabilir. K C S'nin teknik analizine geçtiğimizde K C S şu anda yirmi nokta otuz dokuz dolar seviyelerinde fiyatlanıyor. Gördüğünüz üzere burada minördeki alçalan trendini yukarı yönlü kırdı. Fibonacci'nin yüzde otuz sekiz virgül yirmilik düzeltmesinin de üzerine geçti ve en yakın direnci olan aslında yirmi nokta doksan bir dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi görünüyor. Burada yirmi nokta doksan bir seviyelerine kadar bir yükseliş görmemiz mümkün olabilir. Ancak buralardan bir satış baskısı alması mümkün. Neden? Çünkü artık aslında belli bir süredir elinde tutan yatırımcıların kar realizasyonları gelebilir. Bu noktada geri çekilmelere şahitlik edebiliriz. Bu seviyelerimizde aslında on dokuz nokta yirmi yedi dolar seviyesi önemli bir destek. on dokuz nokta yirmi yediyi kaybedersek kademe kademe on sekiz nokta seksen ve arkasından on sekiz dolar seviyelerine doğru bir geri çekilme olabilir. Burada Fibonacci'nin, e, orta bölgesine denk gelen yirmi bir nokta sıfır sekiz dolar seviyesi var. Buranın yukarı yönlü kırılımı da oldukça önemli. Bu yirmi nokta doksan bir aslında yirmi nokta doksan yirmi bir nokta on dolar bandı, o aradaki yirmi sentlik makas aslında bizim için oldukça önemli. Buradaki direnci yukarı yönlü kırabilirsek o zaman yirmi iki nokta doksan dolar seviyelerine doğru bir fiyat hareketi izleyebiliriz. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eğer halen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.